Herkese merhabalar. Bugün sizlere Windows Defender'ı tamamen nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız büyük olasılıkla Windows Defender'ın fazla RAM kullanımından veya indirdiğiniz herhangi bir dosyayı virüs olarak algılamasından bıkmış olmalısınız. Hızlıca nasıl devre dışı bırakılacağını göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere masaüstümde klasör var. Bu klasöre girdiğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere birçok dosya çıkıyor önümüze. Yani uygulama klasörleri diyelim. Arkadaşlar ilk başta gördüğümüz ilk sıradaki Disable Anti yazan şeye çift tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere bize bir uyarı ekranı geliyor. Burada kayıt defterinin üzerindeki verileri değiştirmek istiyor musunuz adına bir uyarı var. Bunu evet dedikten sonra arkadaşlar ben daha önceden yaptığım için bu işlemi bende bu hata vermesi normal. Ama siz de bu işlemi yaptıktan sonra tamam dedikten sonra zaten herhangi geçmek için bir tuşa basın diye bir şey diyor. Ben Enter tuşuna bastıktan sonra geçiyorum. Arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra bu alttaki boşluk kısmına sağ tıklayıp görev yöneticisi diyoruz. Burada herhangi bir şekilde anti-malware yani Defender ile alakalı bir şey yoksa büyük ihtimalle olmuştur. Eğer halen gözüküyorsa yeniden başlattıktan sonra %100 olarak sorununuz çözülecektir sevgili dostlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.